Evet, artık bizim de para kazanmamız lazım.
Evet patron, ama nasıl kazanacağız ki?
Artık insanlardan para isteyeceğiz, haraç keseceğiz. Parkta oynayan kızı görüyor musunuz?
Evet evet patron, görüyoruz. Ama küçücük bir kız bu. Ne yapacağız ki buna?
Artık çocuklardan para isteyeceğiz.
Aa patron, evet evet güzel bir fikir bu.
Aynen öyle. Bence de güzel bir fikir bu. Gidelim isteyelim hadi.
Aynen, hadi atlayın bakalım, gidiyoruz. Şimdi onu korkutup para isteyeceğiz.
Ay ya, bugün de parkta kimse yok. Ay ya, bu ördeğim çok tatlı benim, çok tatlı. Acaba anneme söylesem bana ördek alır mı ki? Alır mı? Neyse ya neyse. Acaba kaydırakta mı kaysam, salıncakta mı sallansam? Ay ya ay, karar veremedim.
Hayır hayır sal. Hey velet, bak bakayım buraya sen.
Allah Allah ya, bu ses nereden geliyor? Kim bu ya, kim bu? Ay anneciğim, sen de kimsin?
Ufaklık, ne oldu, korktun mu bizden?
Ay evet evet, çok korkutucu görünüyorsunuz. Çok korkutucu suratlarınız var, şuna bakın.
Evet, bence de bizden korkmalısın.
Evet, çünkü biz kötü adamlarız, kötü adamlar.
Bize para vereceksin küçük kız, anladın mı? Para vereceksin bize.
Para mı? Ama benim hiç param yok ki. Ben de para ne arasın? Ben sadece parkta oynamaya gelmiştim.
Onu bunu bilmem ben, bize para vereceksin, vermezsen kötü olur.
Ama yemin ederim hiç param yok ki benim. Yemin ederim. Zaten annem babam bana para vermiyor.
Patron bence bu yalan söylüyor.
Aynen, bana da öyle geldi. Dövelim bence bunu.
Bak velet, seni son kez uyarıyoruz. Eğer para vermezsen gerçekten döveceğiz seni.
Hayır ya hayır, dövecek misiniz beni? <laughs> Dövmeyin beni lütfen, param yok benim.
Of ya, bugün okul yine çok sıkıcıydı.
Evet evet Arda'ya doğru söylüyorsun. Her zamanki gibi çok sıkıcıydı.
Tamam o zaman hadi eve gitmeden önce biraz parkta oynayalım.
Evet ya, ben de parkı özlemiştim zaten. Bütün gün okuldaydık zaten ya, çok canım sıkıldı, patladım sıkıntıdan.
Evet evet hadi parka gidiyoruz.
Ağlama dedim sana, ağlama.
<laughs> Bir şey yapmayın bana, param yok. Bizim zaten paramız yok ki. <laughs>
Allah Allah ya, patron susmuyor bu, ağlıyor.
Evet evet, galiba gerçekten para yok bunda.
Evet Arda, geldik sonunda.
Evet evet Rüzgar da benim gördüğümü sen de görüyor musun? Bu Simay değil mi ya, Simay değil mi?
Aynen Arda, doğru söylüyorsun ama neden ağlıyor bu kız?
Ağlamayı zırlamayı kes. Hadi eve git, para getir bize.
Evet evet, bize para getir. Burada bekliyoruz.
Evet ama kaçmayı düşünme sakın. Kaçarsan buluruz seni tekrar.
Kardeşim ya, bu siyah adamlar da kim?
Onu bilmiyorum da Arda, yardım etmeliyiz, anladın mı? Şuna bak, ağlatıyorlar kızı.
Evet evet Sima'ya kimse bir şey yapamaz, izin vermem buna.
Aynen öyle ya, aynen öyle. Hadi bakalım Arda, gösterelim gücümüzü şunlara.
Evet Rüzgar, hadi o zaman koruyalım Sima'yı.
Hey durun bakalım, durun, siz kimsiniz?
Ay Arda, Rüzgar, iyi ki geldiniz. Gerçekten çok korkmuştum, çok korktum.
Simay sen merak etme, arkamızda dur bizim.
Hahaha, güleyim bari. Bizim şakamız yok çocuklar, bak biz kötü adamlarız.
Aynen öyle, kahramanlık taslamayın.
Evet, yoksa sizin de sonunuz çok kötü olur.
Hadi bir oradan, bir şey yapamazsınız bize.
Aynen aynen, korkmayız biz sizin gibilerden. Şimdi bu kızı rahat bırakın, tamam mı?
Simay ne istedi bunlar senden, ne istedi?
Ay ya benden zorla para istiyorlar. Vermeyince de döveriz diyorlar.
Döveriz mi dediler? Ulan siz kimi dövüyorsunuz? Kolay mı o kadar?
Aynen aynen, bu kızı dövmek istiyorsanız önce bizi geçmelisiniz.
Ahahaha, gerekirse sizi de döveriz çocuklar.
Sadece kıza mı gücünüz yetiyor? Kıza mı yetiyor? Hadi gelin bakalım, yiyorsa bizi dövün.
Aynen öyle, kıza gücünüz yeteceğine gelin bakalım bizi dövüşün.
Tamam, şimdi sinirlendim işte.
Patron ne yapıyoruz, dövüyor muyuz?
Evet patron, dövüyor muyuz? Saldır de saldıralım.
Evet hadi bakalım saldırıyoruz. Veletler sizi, siz kaşındınız, gelin bakalım alın.
Alın size ya, alın, asıl siz alın.
Ah ah ah, bunlar güçlüler Arda.
Evet evet, birazdan yerde tekmeleyeceğiz sizi.
Olamaz olamaz ya, kavga ediyorlar, olamaz. Arda Rüzgar lütfen durun, kavga etmeyin.
Simay sen kaç, kurtul buradan.
Ah ah, aynen Simay, ah kaç buradan.
Merak etmeyin, yardım getireceğim size. Kerem komiseri çağıracağım. Dayanın Arda Rüzgar, dayanın. Geliyorum şimdi.
Arkadaşlar ben annemle babamı çok seviyorum. Siz de anne babanızı seviyorsanız bu videoya like atın, kanalımıza abone olun.
Ay geldim sonunda, geldim.
Lalla'ya ne oluyor, ne oluyor?
Kerem komiser acilen yardıma ihtiyacımız var.
Lalla Simay ne oldu, kötü bir şey mi oldu?
Evet evet Kerem komiser, üç tane siyah adam var, Arda Rüzgar'ı dövüyorlar.
Arda ve Rüzgar'ı mı dövüyorlar? Olamaz. O zaman acilen oraya gitmeliyiz.
Evet Kerem komiser, bunlar çok tehlikeli adamlar, gidelim hadi.
Tamam o zaman koş gidelim hadi.
Ah çok canım acıyor, çok canım acıyor.
Aynen öyle, benim de kemiklerim acıyor.
Uyardım seni küçük velet, dinlemedin beni.
Patron bunu da kaykaya oturtturduk.
Evet ama kaykaya da iyi oturdu. <laughs>
Merak etmeyin siz, göstereceğiz size. Bu yaptığınız yalnıza kalmayacak, kalmayacak.
Aynen öyle, aynen öyle, göstereceğiz size bir gün.
Bize hiçbir şey yapamazsınız ama biz sizi döveriz. Neyse hadi bakalım gidiyoruz.
Tamamdır patron, geliyoruz.
Veletleri de iyi dövdük ya, iyi dövdük.
Aynen aynen, iyi dövdük onları.
Olamaz ya olamaz, çocuklar ne yaptılar size?
Kerem komiser hiç sorma, bizi çok kötü dövdüler.
Ah evet ya, vallahi çok kötü dövdüler Kerem komiser.
Ay kıyamam size ya, vallahi çok kötü yapmışlar sizi. İyi misin sen, iyi misin?
Merak etme, iyiyim ben.
Çocuklar tarif edin bana, nasıl biri bunlar?
Vallahi Kerem komiser böyle siyah birileri yani, nasıl anlatsam.
Aynen ya, Arda doğru söylüyor Kerem abi, yani gerçekten çok garip tipleri var. Gözleri falan birinin beyaz, bazılarınki kırmızı.
Evet evet Kerem komiser, ben de gördüm, hiçbir şey anlamadım yani.
Evet ama ben maske giydiklerini düşünüyorum. Vallahi gerçekten insan suratı öyle olamaz.
He, demek ki maske giyiyorlar. O zaman iyi bir araştıracağım bunu ben. Olmadı güvenlik kameralarına bakarım. Nasıl bir tiplermiş bunlar. Size yaptıklarına göre başka çocuklara da yapacaklar. Bunları acilen bulmam lazım ya. Yoksa başka çocuklara da aynısını yapacaklar.
Evet gelin gelin bakalım, şimdi de buraya gireceğiz.
Patron burası neresi ya, market değil mi?
Aynen öyle patron ya, markette ne yapacağız biz?
Parasını vermeden alışveriş yapacağız. Bu kadar basit. Gerekirse kasiyeri döveriz. Hadi bakalım, giriyoruz şimdi içeriye. Girin girin.
Allah Allah ya, bunlar ne garip tipler ya, ne garip tipler.
Aa, efendim buyurun, bir şey mi baktınız?
Aynen öyle, biz bedava yemek istiyoruz.
Evet evet ama paramız yok bizim. Bize dondurma kurabiye ver.
Evet, ben de cips istiyorum, bana da cips vereceksin.
Ama efendim ya öyle şey mi olur? Parası nerede bunların? Parasını da almam lazım.
Parasız vereceksin. Vermezsen elimdekini geçiririm kafana.
Tamam tamam, bana zarar vermeyin. Alın hepsini.
Tamam patron, alıyorum o zaman ben bunları. Bunları da alalım, şunları da. Güzel güzel kurabiyeler de varmış. Kurabiyeleri de alacağım.
Aferin işte, böyle akıllı ol.
Of ya of.
Kardeşim ya, babamın dediğine göre şehirde garip insanlar varmış.
Evet kardeşim evet ama ben inanmıyorum.
Allah Allah bebek asker ya, neden inanmıyorsun?
Bilmiyorum bebek polis oğlum, siyah siyah insan mı olur bir kere, ben anlamadım. Yani bana pek inandırıcı gelmedi.
Güzelce karnımızı doyurduk, iyi oldu bu.
Aa, efendim burada da çocuklar var.
Kardeşim ya, gördüğümü sen de görüyor musun?
Oğlum aynen aynen lan, bu babamın bahsettiği siyah adamlar değil mi?
Kardeşim hani inanmıyordun sen, inanmıyordun.
Artık inanıyorum bebek polis, kaç oğlum kaç.
Aptallar, ne bekliyorsunuz? Gidin yakalayın onları.
Tamamdır efendim, yakalayacağız.
Kaçacak yerimiz kaymadı.
Evet evet bebek polis, ne yapacağız oğlum burada? Şuraya baksana ya, zaten bende yükseklik korkusu var.
Merhaba, ben de geldim. Nasılsınız bakalım çocuklar? Evet, son duanızı edin bakalım.
Hayır onlar değil, siz edeceksiniz.
Patron ne yapacağız, ne yapacağız?
Tamamdır Kerem komiser, teslim oluyoruz. Bize bir şey yapma.